Tyent gibi bir markada mesela şey var, bunu özellikle söylüyorum, çok da gururla söylüyorum. Ee, iyonizasyon ünitesine ek olarak gelen hibrit bir hidrojen booster var. Hidrojen booster şöyle bir teknoloji. İyonizerin standart iyonizasyon esnasında ürettiği antioksidanlık performansına ekstra elektroliz ünitesine e, hibrit olarak eklenen bir ekipmanla ekstra e, O R P değeri artıyor. Örneğin dokuz pH'te dünyadaki bütün iyonizerler eksi yüz altmış ila iki yüz arasında değer verirken Tyent buralarda iki yüz altmış iki yüz seksen gibi değerleri görüyor. Çünkü insan sağlığı açısından her şey yolunda gidiyorsa dokuz dokuz buçuk pH'ın üzerine çıkmak gereksiz bir şeydir. Ama antioksidanlıkta yani negatif O R P'de keşke hep bine çıkabilsek. Orada bir sınırımız yoktur. Dolayısıyla O R P performansını, yalın O R P performansını da önemsiyorum. İyonizer seçiminde önemli kriterlerden birisi.